Arkadaşlar, ben Mirhat Junior 31. <clears throat> Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bu arada bayağı güzel bir video olabilir çünkü zorluk çılgındayız. Yani biraz zor olabilir ama sizin için deneyeceğim ya. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Yani like atıp abone olun. Hadi başladık. Ya. Gel lan, gel lan. Gel lan. Gel. Seni ananı bacını ha. Gel gel gel. Bak. Oho! Gel gel, ben seni kızarmış tavuğa çevireceğim şimdi. Ulan video var arkadaşlar diyor. Şimdi seni kızarmış tavuğa çevireceğim de ölmüşüm. Ölmüşüm ya. <clears throat> Tamam, 8, 7, 6, 5, 4. Ben niye sayıyorum ya? Gel lan. Benim kalkanım var. Bana işimiz var. Of, helal lan. Piper. Pipet helal sana, pipet. Vallahi pipet helal olsun da ben öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldüm yine öldüm. Ne oluyor oğlum ya? Hadi lan, yaparsınız. Bekle, geliyorum, az kaldı. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Hadi. Gel. Gel bizde. Hayır, şunun kalkanını hiç sevmiyorum ha. Allah oğlum, bu ne ya? Piper bence kaç ya. Kaçta nereye gideceksin? Oo, Piper'dan bir artist gösterisi. Deliye dönme süresi. Aslında deliye dönmesi biraz iyi de. Hadi lan, geliyorum lan. Yapacağız lan. Öldüreceğiz lan. Biz o proyuz lan. Ben boşu boşuna mı ismini koydum lan öyle? Ben o ismini boşu boşuna koymadım. Öyle konuşuyorum ama birazdan öleceğim herhalde. Gel lan buraya. Hoppala. Neredesin? Nerede lan bunlar? Orada. Bak ama bu yandan. Hadi gel. Allah Allah Allah. Oğlum o ses nereden geldi lan? Oğlum o ses nereden geldi?
Kibirullah sesi geldi arkadaşlar. Ananı, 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 ananı. Oğlum etraf cehenneme döndü, ne oluyor? <laughs> Kaçarsın öyle. Kaçarsın. Adam ölüyor. Allah. Öldü. Öldü. Yani ölmezse. Yendik. Legendary onu aldık. <laughs> Selfie time, selfie time. Arkadaşlar bu koltuğun dediğini bilen var mı? Ben bilmiyorum. Hadi bir gizemli. Tamam, bir elde atalım, dur. Bunu atmayalım ya. Bunları da açılmış. Aç, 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 aç. Üçleme atalım lan. Başlıyoruz. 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 Her yerse başlıyoruz. Şu kalkanları var ya, o yaratığın, cadının, neyin, baykuşun mu? Ne o ya? <laughs> Onun kalkanını hiç sevmiyorum ya. Çok kötü bir şey yani. Vursan ölmüyor, bir sürü mermi boşa gidiyor ya. Bak böyle oluyor. Vuruyorsun ya. Boşa gidiyor. Yok oğlum. Gel lan buraya. Onu ne onu? What the hell? Come on. Kral nasıl kit gelmiş. Hadi. Bence gitme. Gel gel gel. Söyle lan sana. Spike iyi oynuyor abi. Spike'ın hakkı büyüktür. Allah. Ya o kadar bir şey dedik. Biz atalım ya. Allah oğlum ne oluyor? Dur dur pusu kuracağım. Bak o.
Abi adamlar 0 kere öldü, ben 3 kere öldüm ya. Arkadaşlar başka istediğiniz bu oyun varsa yorumlara yazın, ben onları da oynarım. Yani keyfiniz ne isterse onu söyleyin. Allah'a kaçmam lazım. Bu yandan da böyle top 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 böyle. Öldük ya. Oğlum ne kadar çok oğlum, sanki o kadar almıyordu eskiden. Bro ne et bir farklı karakter seçelim. Crow'u alayım mı? Bence Bibi. Bence Bibi alayım ya. Sence sizce hangisini alayım? Bibi çekerim ya. Bibi. Tap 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 tap. Arkadaşlar son el videoyu kapatacağım. Ya da bir iki değer bir iki hadi lan. Kapatmayacağım yani da. Kapatmayacağım. Bayağı bir zaman geçsin, o zaman kapatacağım işte. Oğlum adam tik kalmış. Ben geliyorum, ben geliyorum. Ortaya pusu kursak var ya, çok güzel. Zırhım yaparız şu kuleleri bağladım mı? Şöyle bak şuraya şuraya konduk mu iyidir. Kondarım böyle. Bu kopyonu tuttu beni. Öyle öyle adam. Gelin puko puko. Bibi alınca böyle abi. Atayım şöyle. Bayağı attım. Anneni Colt. Colt mu Brock mu lan? O hangisi? Oğlum Rico. <laughs> Bekle ben oraya gidiyorum. Brock da varmış ama. Hadi. Yes. Ölmediler mi? Diğeri nerede? Sanki iki tane yazıyordu. Çakala bak. Ne oldu? Şu bana bir atayım da. Dur oğlum. Ananı. Allah. Böyle öldürür adamı koçum. Böyle öldür. <laughs> Çok da bağırmıyorum şimdi. Gelecekler gelecekler. O diyor. Tekrar oynayayım lan. Tekrar. Tekrar. Her şeyle tekrar. Bak şu tikin kostümü çok güzel ya. Hani ekranın çıkıyor maça başlarken kral ne yapıyor onu?
El Primo tipindesin. Bu son el arkadaşlar. Hadi gel Optimus Prime mısın lan? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Oy, Ekşart. Allah sıkıntı ama. 3 tane Edgar nasıl girmiş? Ay düşman lan, ne oluyor? Hangi oynamış? PP Çınar kim bilir? PP Çınar bizi çağırmıyor mu? Aa, daha önce öldürdüğüm şey. Ne oluyor? Gel lan buraya. Kral üçleme mi tekleme mi yapıyorsunuz? <laughs> Ne demek o bu böyle patladı. Kedullah gücü ölüyor. Kedullah gücü, Kedullah gücü, Kedullah! Gel lan. Gel atla atla. Lan ne oluyor, ne oluyor? Baloncuk atayım, baloncuk. Edgar nerede o Edgar?
The show must go on.
Allah attım. Zarar vermedi ama gel. Ortaya kaçıyorlar. Bin boş. Hadi be. Oğlum adam nasıl öldürdü beni orada? Hadi. Hadi yaparsınız lan. Bekle ben geliyorum ha. İnşallah seni bulamazlar. Oraya pek gitmesem mi? Bir gelin gelin gelin, ben de gelin lan. Ben de gelin lan. Ben de gelin lan. Ben de gelin, ben de gelin, ben de geldim, ben de geldim, ben de geldim. Siz kim çıkınız lan? Gerçekten. Artistleri iyiydi ama yine de ikinci sıraya geldik. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Yarın 5'te video atarım. Hadi. Bye.